Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti ile ilgili kültür ve medeniyet kısmındaki artık son denememizi çözüyoruz arkadaşlar. Bugün itibariyle Osmanlı kültür medeniyetteki ünitemizin artık sonuna geliyoruz. Ee, sizlerden her zaman olduğu gibi tek bir ricam var. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza sizlerden ricamızdır abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla gelin denememize başlayalım. Mecelle hangi padişah döneminde hazırlanmıştır? Evet, Mecelle'yi öncelikle hazırlayan kişi arkadaşlar Ahmet Cevdet Paşa'dır ve bu Abdülaziz döneminde olan bir gelişmedir arkadaşlar. Devam edelim. Narh sisteminin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, narh sisteminin temel amacı arkadaşlar fiyat, fiyatları kontrol altında tutmaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Burada arkadaşlar eksik rekabeti e, dengelemek adına yapılan bir e, düzendir. Osmanlı'da çift bozan vergisi kimlerden alınırdı? Evet, bu yine sınavlarda gelen bir soru arkadaşlar. Toprağını terk eden köylülerden alınan bir e, vergidir bu arkadaşlar. E, üst üste iki yıl eğer ekmezsen senden çift bozan vergisi alırım demiştir Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nde kazasker hangi sınıfa mensuptur? Yine önemli bir soru arkadaşlar. İlmiye sınıfına mensuptur. E, kazaskerle ilgili size şöyle bir e, bilgi de vermek istiyorum. Kadı ve müderrisleri atayan kişidir arkadaşlar. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'un yetkileri hangi padişah döneminde kaldırılarak yerine nazırlıklar kurulmuştur? Yine önemli bir soru arkadaşlar. Burada doğru seçeneğimiz ikinci. Mahmut olacaktır. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese nerede ve hangi padişah döneminde açılmıştır? Aslında tam bir sınav sorusu, güzel olur. İznik'te açılmıştır arkadaşlar ve bu da Orhan Gazi döneminde olmuştur. Evet, bu soruyu çokça sorduğumun farkındayım ama önemli görüyorum arkadaşlar. Mimar Sinan'ın klasik Osmanlı mimarisinin en önemli temsilcisi ve ustalık eserim dediği yapı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tekrarlamış olalım. Selimiye Camii'dir bu. Edirne tarafından yapılmıştır. Kalfalık eseri Süleymaniye Camii ve çıraklık eseri de Şehzade Camii olarak bilinir arkadaşlar. Osmanlı'da Şeyhülislam'ın Divan-ı Hümayun'daki temel görevi nedir arkadaşlar? Buradaki temel görevi dini konularda fetva vermek ve insanlara karşı bunu söylemek arkadaşlar.
Evet, dokuzuncu sorudayız. Osmanlı Esnaf Teşkilatı olan loncaların temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, buradaki temel işlevi sorduğu için esnafı denetlemek ve üretim standartlarını belirlemek doğru seçeneğimizdir arkadaşlar. Devam edelim. Celali isyanlarının ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu bir önceki soruda merkezi otoriteyi demiştik arkadaşlar ama aslında buradaki temel neden tımar sisteminin bozulması ve ekonomik sıkıntılar olacaktı. O soruyu da düzeltmiş olduk. Evet, on birinci soru. Osmanlı Devleti'nde Avrupa'da açılan ilk daimi elçilik hangi şehirdedir ve hangi padişah döneminde açılmıştır? Evet arkadaşlar, ilk daimi elçilik Londra'da üçüncü Selim döneminde açılmıştır. Bu arada ilk geçici elçilik de üçüncü Ahmet döneminde Paris'te açılmıştır. Hatta oraya atanan kişi de yirmi sekiz Mehmet Çelebi'dir arkadaşlar. Bu Londra'daki ilk daimi elçimiz de Yusuf Agah Efendi'dir. Evet, Islahat Fermanı hangi antlaşma sonrasında ilan edilmiştir? Evet, Paris Antlaşması arkadaşlar, bin sekiz yüz elli altı yılında yapılan Paris Antlaşması sonrasında Islahat Fermanı ilan edilmiştir. Evet, yine güzel bir soru. Osmanlı'da heykelini yaptıran tek padişah kimdir? Osmanlı'da heykelini yaptıran tek padişah Sultan Abdülaziz'dir arkadaşlar. Yine önemli bir soru. Osmanlı'da gayrimüslimden iki bölü on oranında veya da bir bölü beş oranında alınan vergi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, buradaki doğru cevabımız B seçeneğinde verilen haraçtır arkadaşlar. Eğer size bir bölü on oranında diye sorsaydı bu sefer de öşürü alacaktınız ama bir bölü on oranında alınan Müslümanlardan alınan vergidir arkadaşlar. Ayrıca burada cizye yine gayrimüslimlerin askere gitmemek için ödediği vergidir. Osmanlı'da silahlardan sorumlu grup olarak bilinen hangisidir? Evet, burada silahlardan sorumlu olarak bilinen grup Cebeci Ocağı'dır arkadaşlar. Evet, bu denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denememiz Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili olacaktır ve onunla da ilgili denemeler çekmeye başlayacağız. E, sizlerden son kez rica edelim. E, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. E, ayrıca şu anda çözmüş olduğum P D F'ye A G S ve K P S S harika derecede hazırlanmış mükemmel notlarımıza ve Instagram hesabımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle.